Orada bir dinlensin.
Peçeteni alsana tatlım oradan.
Dursun, dinlensin. Heh.
Yüksel beklesin şimdi. Çıkacak mı çıkmayacak mı?
Tamam, orada bir demlensin. Orada bir demlensin.
Kardeş sebzeci gibi baksana. Pazarcıların tezgahı gibiyiz.
Turşucu abla geldi. Her mahallenin böyle bir turşu şeyi vardır ya.
Dükkanı.
Yok. Turşucu ablası böyle güzel turşular yapar.
Ha evet. O güzel yapar. Ötekiler de davet eder.
Evet, yani mahalle turşusu kurar.
Gel abla bize de yap.
Var mı turşulu bir şarkınız?
Ayşe
Biber turşusu için bir buçuk kilo kıl biber. Kıl.
kalk kalk.
Bir kilo dolmalık acı biber. iki baş sarımsak. iki buçuk su bardağı elma sirkesi. altı yemek kaşığı kaya tuzu. bir tatlı kaşığı toz şeker. bir tatlı kaşığı limon tuzu. bir avuç nohut. Kıymetli izleyicilerim. Ee, şifre. Üçüncü şifre.
Kuru fasulyeyi de yapın kardeş. Bunun yanına yiyin.
Yerde.
Yiyin yani.
Yerde. Üçüncü şifremiz yerde. O, şu an ekranda. Yerde değil, ekranda olması gerekiyordu Yüksel.
Okusana bir gün hepsini.
Hepsini bir gün okuyacağım.
Oku.
Ne veriyoruz? Çok güzel bir elbise dünden kalma. Dünden kalma. Şimdi e, püf noktalarıyla başlıyorum anlatmaya. Nohut koyarken, tamam. Nohut koyarken nacizane tavsiyem, avuç avuç değil. Suyunuz berrak olmaz. Nohut sadece e, mayalanmasını sağlar. Turşunuzun daha hızlı bir şekilde fermante olmasını sağlar. Yani çok fazla nohut turşuyu anca beyazlatır. Şöyle bir avuç. Yani herkesin kendi bir avucu. Evet. Bu mayalayacak. Yani hamuru nasıl mayalıyorsunuz? Turşuyu da aynen o şekilde. Üzerine şöyle birazcık sarımsak. Üzerine yıkadığımız mis gibi biberleri koyuyorum.
Taze fasulye gibi ha.
Evet, çok güzel kokuyor.
Şuraya bak.
Çok tazeymiş. Bayıldım bibere.
Evet evet.
Şöyle bakın. Bugün aldınız, yapın. Ben çok seviyorum biber turşusunu. Şimdi bıçak versene bıçak.
Şunu mu vereyim sana?
Hı, teşekkür ederim.
Böyle kesim, hepsini kesmeyeyim.
Bence bir çizik atalım. Bir çekirdeği çıkar, ben hiç hoşlanmam öyle.
Hı-hı.
Değil mi?
Evet, dursun içinde. O yüzden komple kesmiyoruz. Şuradan bir tane atalım. Hı.
Hı.
Şöyle acısını versin. Bir tane mi bundan var, iki tane mi?
Ha şey mi? Bir, bir tane çıkardık biz.
Tamam.
Bir tane yapalım.
Bir tane daha varsa basabiliriz.
Ya boş yok. Gidip şeker, şeker şişemi boşaltacağım.
Hmm. Tamam, o zaman gerek yok. Evet, böyle bastırdım. Bu turşunun acılığını sağlayacak. Birazcık sarımsak ve yine üzerine hava almayacak şekilde biberleri basıyorum canlarım.
Ay bunun sapı varmış.
Hı. Sadece saplarını aldık yer kaplamasın diye ama saplarla birlikte de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Değil mi Serpil?
Ay tabii canım, biz şey hem yer kaplamasın hem yerken de böyle şey olsun diye. Hemen yanına bir turşu ya şey kuru fasulye.
Kütür kütür yiyebilelim. Serpil yemek yerken vakit kaybetmeyi sevenlerden değil.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de bak sen söyle lütfen. Ben çok hızlı yemek yiyen bir kadınım. Yok mıy mıy mıy.
Çok yavaş yer. Çok yavaş yer.
Hı.
Sen hakikaten o kadar yavaş yiyip nasıl kilo alıyorsun kız? Ben çok hızlı yerim.
Niye kiloya bağladık şimdi işine?
Çok merak ettim ama o yavaş yemeğiyle.
Ben bunu böyle tadını çıkararak yiyorum. Sen?
Evet, biz kalkıyoruz mesela Ramazan'da gitmiştik ya bir yere. Sen hala yiyordun.
Kahvaltıda da öyle.
Sanki çok yemiş gibi gözüküyor ama öyle değil. Yavaş yiyor. Evet, üzerine kalan sarımsakları döktük. Şöyle. Bu sarımsakları da yiyin. Turşu olduktan sonra atmayın.
Ay nasıl güzel oluyor.
Çok güzel oluyor, bilginiz olsun. Atılmaz yani sarımsak.
Biraz daha ayıklayayım sana bundan. Aa şuralara şey koyalım, şişkodan koyalım.
Ver bir tane daha, ben korktum elim acımasın diye.
Dur şunu vereyim.
Küçüğünden ver istersen. Hı.
Kim gerçekten? Acı gibi de değil Nermin.
Evet.
Dur bakayım.
Bence de acı gibi değil.
Şuraya şuraya bak.
Ortadan ikiye bölsen onu aşkım.
Dur.
İçinde çıkar.
Yalan.
Acı mı? Çıkarsana.
Aa.
O çok büyük. Böyle şey bıçakla al ama. Tamam. Elinle alma.
Hı hı.
Şöyle. Acılık versin diye bunu koyduk. Hı. Acı mı? Vallahi.
Güzel acı.
Hmm.
İyi mi sana, yeter mi o?
Bir tane daha şöyle dört tarafa koyalım. Şimdi acı seviyorsanız bu kadar acı biber kullanın. Acı sevmiyorsanız bu kadar kullanmayın. Şu an içine de attık ya. Hı.
Ama bu da acı güzel olur ya.
Bakın şu kenarlara kapak gibi yaptım. Hava almayacak. Güzel oldu. Bakın şöyle.
Bir kuru fasulye, bir pilav.
Hı.
Yanına bir turşu, Allah bin bereket versin.
Tamam. Şimdi altı kaşık kaya tuzumuz var. Bakın şöyle.
Bak annesi gidiyor.
Limon tuzu.
Şunları ben alayım senin önünden.
Bu çok fazla. Şöyle bir tat, bir çay kaşığı kullanın. Çok fazla limon tuzu kullanmayın. Allah muhafaza, o da fazlası zarar çünkü. Evet, limon tuzunu koydum. Şeker her zaman turşuda bir lezzet verir. Onu da kesinlikle öneriyorum. Şeker kullanabilirsiniz. Şöyle şekeri koyduk. Süper. Ben bugün şey kullanıyorum. E, elma sirkesi. Daha berrak, daha ışıl ışıl bir turşu olsun istiyorum. Bir de Serpil bana soğuk su getirecek. O yüzden bugün sirkeyle birlikte taşlandırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak suyla yapmayacağız diğerleri gibi. Soğuk su kullanacağım. Evet, burada bağlayıcı sirke olacak. Elma sirkesi ama üzüm sirkesi değil. Turşuyu kurduktan on beş yirmi gün, yani karanlık bir odada on beş yirmi gün e, kapattıktan sonra yemeye başlayacağız. Bir de Serpil'den streç istiyorum.
Tamam.
Ama bu su yetmeyecek tabii.
Ben veririm sana.
Dinlenmiş, soğumuş, kaynatılmış soğumuş veya arıtılmış bir su kullanmanızı öneriyorum.
Ben arıtılmış, arıtmadan veriyorum.
Çünkü e, bu şekilde yapmazsanız, yani e, kaynatıp soğuttuğunuz veya arıttığınız suyu ku- kullanmazsanız olmuyor. Suyunu da içemiyorsunuz. Bilginiz olsun. İyice doldurmanız gerekiyor. Ve soğuk su olması gerekiyor. Çok azıcık daha.
Geldim.
Çok azıcık daha.
Alacağım ben.
Sağ ol bebiş. Çok azıcık daha koydum.
Kütür kütür ye kardeş sonra.
Ve doldu. Evet, artık tamam, hazır. Ee, şuradan bir bez alayım ben.
Dur tatlım, hemen verdim.
Hı. Su son anda fışkırdı. Şöyle. Evet.
Onu bana ver, sen bu temiz havluya. <coughs> Acıya bak.
Acı geldi şu an. <clears throat> Şu an e, turşunun hava almaması gerekiyor. Onun için de şöyle evde hepimizin kullandığı streçler var mı? Tutar mısın Serpil? <clears throat>
<laughs> Çevireyim mi?
Katlar. Hı hı.
Ha. Şöyle.
İki kat yaptık. Tamam mı Serpil'ciğim?
Evet. Lastik ister misin?
Yok. Kapağıyla sıkacağım zaten. Buradan kapakta girdiğinde Evet. Güzelce havasını içeride hapsetmiş olacağız. Ama ortam karanlık bir ortam olması şart. Birkaç tane bir şey kavanoz varsa şunlardan basalım. Hem yedi dakikamız var.
Ee, öyle küçüğüm değil de
Şöyle. Bakın burada da e, yine size püf noktasından bahsedeceğim. Turşuyu genelde şu şekilde çevirmenizi önermem. E, buradan sıvı olduğu için sabaha kadar akar. Yani suyunuzda eksilme olur. Ama ilk başladığınız, yani ilk bastığınız zaman da bu şekilde sallamanız gerekiyor. İçindeki şeker, tuz ve sirke özleşsin diye şöyle iyice sallayacaksınız. Serpil gel gel kavanoz arama. Boş ver.
iki, iki tane buldum bunu.
Ha. Şey yap. Neler yaptık kısaca özetleyelim. Sebzeli bir bulgur pilavı hazırladık. Çok da lezzetli gözüküyor şu an. Hemen yan tarafında çöp şişe dizilmiş harika soslu, zeminde sebzelerle taçlandırdığımız muhteşem bir patates yemeği yaptık. Yani tavuklu, şişli böyle harika bir yemek. Mayonez hazırladık. Mayonez sosunu değerlendirdik. Ne yaptık? Patates salatası yaptık. Yumuşacık dokusuyla, harika lezzetiyle şu an masada ve çikolatalı kıyır kıyır kurabiyelerimiz. Yanında da turşumuz var. E daha ne olsun efendim. Yine günün sonuna geldik. Yine çok keyifliydi benim için. Sizlerin güzel enerjisiyle birlikte her gün aynı saatte sizlerle olmaktan inanılmaz mutluluk duyuyorum.